Esselamu Aleyküm. Aziz ve muhterem seyircilerimiz. Dünya tarihine geçmişe doğru baktığınızda bütün isyanların, ihtilallerin, başkaldırıların, huzursuzlukların en az ifadeyle memnuniyetsizliklerin temelinde iki kelimenin olduğunu, kanser edici iki hastalığın olduğunu görürsünüz. Bunlardan birisi sen çalış ben yiyeyim, diğeri ise ben tok olduktan sonra başkası açlıktan ölse bana ne? Bu birinci hastalık olan sen çalış ben yiyeyim ifadesi baktığımız zaman hakikaten ki bugün ele alacağımız konunun ana temasını oluşturmuş olur. Sen çalış ben yiyeyim. Yani bakıyorsunuz ki normal bir vatandaş normal geliriyle, belki de asgari ücretiyle, belki de şimdi gündemde olan sürekli işte emekli maaşlarının hakikaten bir ev kirasına yetmeyecek derecede olmuş olması gibi bütün bu memnuniyetsizliklere baktığımız zaman gelir adaletsizliğinin olduğunu görürsünüz. Nasıl mı? Adam oturuyor, eskiden gecede kazanılıyordu, saatte kazanılıyordu. Diyelim ki adam oturduğu yerde günde trilyonları kazanır iken öbür gariban normal bir şekilde kendisini, ailesini zor idare edebilecek bir durumda kalmış oluyor. İşte bu dengesizlik. Burada İslamiyet bunun karşılığında bunu faizin haramiyeti ile, faizi haram kılaraktan, çünkü faizde malın hareketi veya ihracatı, bir çalışma, bir gayret yok. Mal, para üzerinden para kazanma var. Bir üretim yok. Tamamen tüketime yönelik bir durumda. Bu da toplumdaki otomatikman anormalliği meydana getiriyor. Bundan tahmini olaraktan 2000 yıllarında, yani 24 yıl, 25 yıl gibi öncesinde, hatta adını da söyleyeyim. Yani Adıyaman'da sorduydum bir yakınıma. Adıyaman'daki bankalarda ne kadar para var? Demişti ki 30 trilyon. Şimdi artık 300 katrilyon diyebilirsiniz yani. 30 trilyon demişti. O zaman kendisine demiştim ki bunun 1 trilyonu piyasaya çıksa ne olur? Dedi ki piyasa çıldırır dedi. Aynen onun gibi. Bugün neden para devir daim etmiyor? İşte ekonomi, enflasyonun artması bu hastalıktan kaynaklanmış oluyor. Para belli ellerde durunca ondan dolayı sıkıntı başlıyor. Ne gibi? Yıllardır devamlı anlatırdım ben. Farklı kesimlerde, kısımlarda, öğrencilerden tutunuz da farklı platformlarda şunu söylerdim. Dünyanın genel gelirinin %80'ini %20'si yiyor. Geriye kalan %20'yi de %80'i yiyor. O da tabii ya o %80'de o %20'den ne kadar koparabilirse, kim koparabilirse.
Bugün baktığımız zaman bunu biraz daha hakikaten böyle para çok ama fakat onu elde eden kimselerin yine sınırlı olduğunu şöyle görüyoruz. Bugün dünyanın en zengin %1'si dünya gelirinin %45'ini alıyor. Geriye kalan dünyanın %99'u ise %55'ini alıyor. Ne garip değil mi? Yani dünyada en zengin %1, en zengin %1 malın %45'ini alıyor. Geriye kalan %99 kişi ise geriye kalan %55'i ki onu da diyorum yine önceki dediğim gibi onu bile artık kendi aralarında paylaşılırken en üstten adeta elekteki gibi, yani katmanlardaki gibi en üstteki alırsa altana kadar düşer, alttakine kadar alır altana kadar düşer, en alttakinin artık neyse. Yani işte buradaki bir adaletsizlik durum elbette ki bazı sıkıntıları meydana getiriyor. Kimsenin malında gözümüz yok ama mesela diyelim ki geçen günlerde, adını da söylemeyeceğim, önemli değil. Akrabalarıyla vatandaşın birisi İstanbul'da bir akşam yemeği yiyor ve 100.000 avro veriyor. Yani şimdiki ifadeyle 3,5 trilyondan fazla para bir akşam yemeğine veriyor. Şimdi tabii bir bakıyorsun 40 yıllık bir öğretmen emekli olduğunda 1 milyar veya onun ifade 1 trilyon alıyor. Yani 3 tane öğretmenin 40 yıl emeğiyle almış olduğu ikramiyesinden daha fazla adam bir akşam yemeğinde rahatlıkla onu harcayabiliyor. Yani buradaki sıkıntı olan, yani paydaki durum. Bunu Necip Fazıl hakikaten merhum güzel ifade ediyor. Diyor ki Allah'ın 10 pulunu bekleye dursun 10 kul, bir kişiye tam 9, 9 kişiye bir pul. Bu taksimi kurt yapmaz, kuzulara şah olsa. Onun için sen çalış ben yiyeyim zihniyeti, sen çalış ben yiyeyim zihniyeti, bu bir derece faizin olması, İslamiyet de bu faizi haram kılmasıyla böylece o paranın belli ellerde, kesimlerde sadece paraya para kazanmakla, enflasyonun yükselmesine neden olmakla, yatırımdan insanlar düşünüyor. Yatırım yapsam, ticaret şey yapsam şu kadar gelir diyor ama faize yatırsam daha fazlasını gelirim yorulmadan diyor. Bu hastalıklı zihniyet toplumdaki dengeli dağılımı da otomatikmen dengesizleştirmiş oluyor. İşte o İslamiyet sadaka gibi, zekat gibi, yardımlaşma kurumlarıyla, vakıflar gibi mesela ecdat onu yapmış asırlarca. Yardımlaşma kurumlarıyla Efendimizin şu hadisini gerçekleştiriyor. Zekat kantarotur İslam. Zekat İslam'ın köprüsüdür. Fakirle zengin arasındaki geçiş zekat ile sağlanıyor. İşte alt kesimden üst kesime meydana gelen isyan veya malına göz dikme, Malı heder mi oldu? Oh iyi oldu gibi. Bu gibi yanlış ifadelerin ortadan kalkmasında, zenginle fakir arasındaki kardeşliğin, yardımlaşmanın, iletişimin sağlanmasında zekat burada en önemli bir müessir olmuş oluyor. İşte eğer bu zekat ile olmazsa ne olacak? 1910 yılında mesela Rusya'da başlayan ve aynı şekilde Çin'de de devam etmiş olan komünizmin ve sosyalizmin oluşmasında sırf onu yerleştirmek için, yani böylece zenginin malını devlet alıyor ama fakire ne kadar veriyor? Güya yani zenginden tamamen malını alıyor, herkes eşit durumunda. Ama taksimat nasıl oluyor? Yani gene adilane ne derece taksimat oluyor? Bunun neticesinde sırf Rusya bu komünizmi yerleştirmek için 100 milyona yakın insanı heder etti. Aynı şekilde Çin de, yani İslam'ın bir emrini, zekat emrini zulüm yaparaktan gerçekleştirmeye çalışan Rusya komünizm ile 100 milyon insanın kanını akıttı. Yani haksız bir şekilde adamın kazanmış olduğunu, ister miras yoluyla, başka kazanç yoluyla malını alıyor. Aslında buna gasp denilir yani. Bu da bir zulme neden olmuş oluyor. Çalışmayı engellemiş oluyor. Burada İslamiyet ne diyor? Zengin ol diyor. Teşvik ediyor helal yoldan. Ama malının 40'ta birini ver asgari olaraktan. 40'ta 20'sini de 10'unu da verebilirsin. O da en güzel olandır elbette. Fakat bu zamanda hakikaten bu sıkıntı toplumu sadece Türkiye'de değil, dünya çapında bir dengesizliğe itiyor. Gelir dağılımındaki bu adaletsizlik, bu uygunsuzluk, bu düzensizlik, bu ölçüsüzlük. Onun için ne sen çalış ben yiyeyim zihniyeti olmalı. Bu da faizin haram kılınmasıyla, yani faizin toplumda teşvik edilmemesiyle tesis edilmeli veyahut da ben tok olduktan sonra başkası açlıktan ölse bana ne? Zihniyetini de işte zekat emri ile Cenab-ı Hak böylece toplumda tesis etmiş oluyor. Yani hani hadiste de malumunuz ya, komşusu aç iken kendisi tok yatan bizden değildir. Yani eğer bu nefsim itibariyle söyleyeyim. Yani geceleyin rahat yatıyor isek bizde bir sıkıntı var. Yani acaba hakikaten aç yatan, yani illa belki aç deyince Afrika akla gelebiliyor ama yani illa sadece Afrika olması değil. Bugün Gazze'de de Afrika'dan daha beter bir durumda. Yani İslam dünyasının genel haline baktığınız zaman bir yanda sekülerizm dediğimiz dünyevileşme gittikçe artarken diğer tarafta da gıdaya bile ulaşmakta bir zorluk. İşte dediğimiz gibi Gazze'de açlıktan insanların gittikçe o savaş anında İsrail'in işgali durumunda böyle bir hastalığın olduğunu görmüş oluyoruz. Onun için toplumlardaki bu ayaklanmaları, bu isyanları ortadan kaldırmanın en müessir bir yolu gelir dağılımındaki bu adaletsizliğin giderilmesidir. Yani bir derece Bir musluktan geliyor ama 10 musluktan, 100 musluktan farklı şekillerde, değişik şekillerde gidiyor. Yani o halde vergi alınacaksa burada herkesten aynı derecede şu anlamda, yani çok alandan ona göre, az alandan ona göre. Yani vergi de alınırken alınan vergilerin de toplumda dağıtılması durumunda bunun tesis edilmesi lazım. Bir de burada son zamanda belki de bir geç kalınmış devletin bir uygulamış olduğu tasarruf durumu. Yani israfın engellenmesi. Yıllarca öğrencilerimize mesela anlatıyorduk. Bugün dünyada 8 milyar insan var. Her birisi bir pirinç tanesi çöpe atsa işte size kamyonlarca 8 milyar pirinç ediyor. Herkes bir dilim ekmek atsa çöpe işte size 8 milyar ekmek. Hatta bir ara yine ta 20 yıl öncesinde diyordum ki İstanbul'da bir günde atılan ekmek bir Paris'i günlük olaraktan doyuruyor. Bir günlük İstanbul'da atılan, çöpe atılan ekmek bir Paris'i rahatlıkla doyurabiliyor. Bunu baktığınız zaman ekmekten birçok farklı şeylere bunu farklılaştırabilirsiniz, taksim edebilir, ele alabilirsiniz. İşte onun için bu dengesizliğin toplumdan giderilmesi, gelir dağılımının eşit bir şekilde, dengeli bir şekilde, hakikaten bu insanların hep üzüldüğüm nokta şu, yani iki şey söyleyeceğim. Bir, maddi bir durum ile bu insanların onurları kırılmamalı ve onun kadar önemli olan, ondan daha önemli olan bu insanların maddi meselelerle meşgul edilip de ebedi ahiretini, sonsuz ahiret hayatını, ibadet gibi bir hayatını hakikaten zora sokmamak lazım. Yani insanlar o kadar dünyevileşti, sekülerizmleşti veya bir yandan da ne yapayım, çocuk çocuğumun gelirini elde edeyim diye böyle bir çaba, meşru bir çaba içerisine girerken bir bakıyorsunuz ki niye kılmıyorsun? Ya işte, ibadete işte vakit bulamıyorum, vakit kalmıyor, çalışıyorum işte oluyorum vesaire. Yani bu şekildeki ahiret hayatını unutturacak derecedeki dünyevileşme, maddileşme, sekülerizm durumu ve maddi sıkıntının hakikaten insanın sonsuz hayatı önünde bir engel teşkil etmesi hakikaten üzücü. Ve dediğimiz gibi bu insanların, özellikle emekli olan insanların durumunun yani onurunun muhafaza edilmesi lazım. Onurunun muhafaza edilmesi lazım. Hep de demişiz ki, denilmiştir ve bilinmektedir ki devlet babadır. Devlet bir baba bile çocuğunun onurunu kırmamak için, onurunu şey yapmak için bile kendisi her türlü fedakarlık yapar, yemez yedirir deriz ya. Aynı şekilde devlet bir baba olaraktan önce babalığını yapacak, bu manada kendisinden başlayacak, israfın yolunu engelleyecek. Gelir dağılımını dengeli bir şekilde ele alacak, adaletli bir şekilde gelir dağılımını taksimatına başlayacak ve bunu en üstten başlayacak. Gerekirse meclisten başlayacak. Yani bu manadaki dengesizliği, düzensizliği, ölçüsüzlüğü ortadan kaldıracak. Tekrar diyorum çünkü Kötü niyetli olan insanların çok rahatlıkla tahrik edeceği bir alandır. Devlet bunu mutlaka görüyor, görmelidir de. Yani böyle insanlara da fırsat vermemek için dahi olsun bir fedakarlık içerisine girmeli, dengesiz ve lüzumsuz harcamaları. Yani güzel, yani çok güzel yatırımlar yapılıyor, çok güzel. Evlatlarımız için, torunlarımız için güzel bir durum. Ama hakikaten şu anda emekli olmuş bir insan, yani burada ezilip sıkıntı içerisine girsin ama çocuğu, torunu rahat edecek. Ondan dolayı şimdi yatırım yapalım ifadesi biraz eksik ifade. Eğer iyi yatırım yapılacaksa insana yapılmalı. Sıkıntılı durumda olan, özellikle birinci derecede sıkıntılı durumda olan insana yapılmalı. En büyük yatırım insana yapılan yatırımdır. İnsana yapılacak en güzel yatırım onun onurunu muhafaza etmeye yönelik yatırımdır. İnsanın onurunu muhafaza edecek en güzel yatırım onu 24 saat dünyevileşme ile, madde ile, geçim ile, arkasından seçim ile, bilmem ne ile meşgul ederekten ebedi ahiretini, ibadetini ve imanını, marifetini engelleyebilecek ve perde olacak, ayağına bağ olacak durumdan kurtarılması lazım. Onun için yine sözümü Necip Fazıl'ın ifadesiyle bitiriyorum. Allah'ın 10 pulunu bekleye dursun 10 kul, bir kişiye tam 9, 9 kişiye bir pul. Bu taksimi kurt yapmaz kuzulara şah olsa. Saygı ve sevgilerimle.